Uzun yıllardır beklenen bir hasretti Göztepe'nin. Tekrar P T T birinci Lig'e kavuştu. Dileriz İzmir takımları ile birlikte bizleri Süper Lig'de temsil ederler. Peki başarının biraz hikayesine bakalım. Çünkü kolay kazanılmış bir başarı da değil bu. Sayın Fatih Dalan'a soracağız, Göztepe Spor Kulübü ikinci Başkanı. İyi akşamlar diliyorum efendim. Hoş geldiniz yayınımıza. Tebrik ederiz sizleri, kutlarız.
Sağ ol. Sağ olun efendim. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Kolay bir başarı değil. Aslında bütün başarılar zordur ama Göztepe'nin şampiyonluğu başka bir mana yüklüyor aslında İzmirspor'u için. Çünkü imkansızlıklardan sonra yeniden bir yapılanma süreci başlıyor Göztepe'de. Bununla birlikte bir anda statlar kapanıyor, taraftarlarınız maçlara giremiyor, İzmir'de futbol oynayacak yer bulamıyoruz derken imkansızı başardınız, şampiyon oldunuz. Bu akıtılan ter gerçekten kutsal bir terdir. İzmirspor'u için çok önemli bir emektir. Bu emekten dolayı öncelikle sizleri kutlamak isteriz. Şampiyonluğu sizden biraz hikayesini dinlesek Fatih Bey.
Alo.
Fatih Bey, duyabiliyor musunuz efendim?
Ha, ha şu an duyuyorum. Evet. Evet duyuyorum. Çünkü şu an sabit değilim. Özür dilerim. Cep telefonundayım.
Estağfurullah. Estağfurullah. Bir kez daha, bir kez daha yinelemek isterim.
Çok özür diliyorum lütfen.
Ee, bazı şampiyonluklar elbette zordur ama Göztepe'nin bu kazandığı şampiyonluk oldukça manidar bir şampiyonluk, zor bir şampiyonluğu elde etti.
Evet.
Çünkü sezon başından itibaren birçok ters giden şey vardı. Taraftarlarınız maçlara giremedi, İzmir'de futbol oynayacak yer bulamadınız. O yüzden akıttığınız ter sonuna kadar helal bir terdi. İzmirspor'u için de çok önemli bir kazanımdı. Bundan dolayı hem size hem futbolcularınızı hem de taraftarlarınızı kutlamak gerekiyor.
Evet.
Sizde şampiyonluk nasıl bir etki bıraktı?
Evet.
Biraz şampiyonluğun hikayesini sizden dinlemek isteriz.
Memnuniyetle, memnuniyetle. Bence e, şampiyonluğun hikayesi e, altı Haziran gününde Sayın Başkanımız Mehmet Sepil'in görevi üstlenmesiyle başladı.
Evet.
İnanın e, Sayın Başkan öyle bir bize perspektif sundu ki geleceğin Göztepe'siyle ilgili. E, inanınız bizler çok şaşırıyorduk ama e, inanmış bir kadroyu oluşturmada hızlı davrandı. E, çok güzel ekipler kurdu. Çok etkili ve yetkili profesyonelleri görevlendirdi. E, ve e, camiada e, sevilen sayılan genç arkadaşları bir araya getirdi. Ve tak, e, ve bu çalışmalarıyla e, Göztepe'de bir kabuk değişikliği oldu. Ben birazcık müsaadenizle eskiye dönmek istiyorum.
Buyurun.
Göztepe, e, Göztepe taraftarı son iki yılda, üç yılda çok ciddi travmalar atlattı. E, Tavşanlı Lig maçında yirmi beş bin kişi önünde beraberlik yeterken mağlup olduk ve bir alt lige düşme acısını yaşadık.
Evet.
E, geçen sene üç bir yenmemize rağmen e, final oynama şansını kaçırdık Hatay maçında. E, o sebeple e, travma yaşamış olan taraftarı inanın e, Sayın Başkan'ın e, her taraftara tek tek e, dokunuşundan dolayı e, tekrar o eski, o şaşalı günlerde sahip olduğumuz taraftara doğru hızlı bir şekilde dönmemizi sağladı.
E, ben e, şunu özetlemek gerekirse gerçekten teknik kadroyu ve futbolcu kardeşlerimizi çok çok tebrik ediyorum ama e, ben bir eski Göztepe'li olarak e, şampiyonluğu Sayın Başkan'a hediye etmek istiyorum. Kendi namıma bir şey emeğim varsa.
Hı hı.
Çünkü inanın hem zamanını hem vaktini e, hiç üşenmeden, hiç yorulmadan Göztepe'ye e, çok harcadı. E, o yüzden Göztepe'de dediğim gibi o şaşalı yıllardaki e, taraftara doğru bir dönüş oldu. Ben e, şampiyonluk kadar e, Göztepe'nin amatör branşlarındaki e, şubeleşmesini, amatör branşlardaki e, arka, ardı ardına gelen başarıları, Türkiye şampiyonluklarını gerçekten çok önemsiyorum.
Hı hı.
E, eskiden olduğu gibi Göztepe tekrar bir futbol kulübü e, hüviyetinden çıkıp Göztepe Spor Kulübü hüviyetine e, Sayın Sepil'le beraber yürümüştür e, diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, bir diğer e, başarı da Sayın e, Diyadin'in başarısı bana göre.
Hı hı.
İnanın e, Türkiye'de başka bir örneği yoktur. Ara transferde e, takıma transfer ettirdiği oyuncuların tamamından e, yüzde yüze yakın performans alan, alan bir hoca bana göre yoktur Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Hı hı.
E, Sayın Diyadin, e, Metin hocamız bana göre bunu başardı. E, bu da çok önemli. E, bu ortamı yaratan e, Başkan Vekilimiz e, sevgili Talat Papatya'ya, e, Yönetim Kurulu üyemiz Can Kestelli'ye, e, C E O'muz Barış Güçlü'ye ve e, hiçbir dönem e, benden desteklerini esirgemeyen gönüllü e, yirmi bir yönetici kardeşime ben teşekkür ediyorum.
Hı hı.
E, Göztepe bu başarıyı onların sayesinde yakaladı diye düşünüyorum. Ama e, teşekkürlerin bir büyüğü de e, vefakar ve cefakar taraftarımıza. Şöyle düşünün, e, çok ciddi travmalar geçiren, e, Türkiye'nin e, gündeminde her yerde olay çıkartan taraftar hüviyetine bürünen Göztepe taraftarı son altı ayda e, inanın Türkiye'nin en centilmen taraftar gruplarından birisi durumuna geldi.
Hı hı. Evet.
E, bakın sayısı az olan taraftarın e, centilmen olmasını anlarım. Yani zaten bin bin beş kişi maçlara geliyorsa onları kontrol etmek, yönetmek çok kolaydır. Ama Göztepe gibi on beş yirmi bin kişiye maç oynayan bir taraftarı e, yönetmek e, gerçekten çok zordur.
Hı hı.
E, mesela şöyle düşünün, biz e, Körfez Birlik deplasmanında bin beş yüz kişi geldi. Dışarıda kalma pahasına hiç kimse sesini çıkarmadı. Efendi bir şekilde stada girdi. E, herkesin e, şampiyonluğun zorlaştığı diye düşündüğü bir ortamda e, o taraftar medenice takımını alkışladı, destek verdi ve tekrar döndü İzmir'e.
Hı hı. Peki hı hı.
Yollarda hiç olay çıkartmadan. Buyurun.
Fatih Bey, şunu da sorayım size. Ee, özellikle taraftar konusuna değinmek lazım. Çünkü Türkiye'de hiç hak etmediği halde bir başlık atıldı. Göztepe taraftarı terörist mi diye soruldu. Çünkü maçlara alınmadı, saha kapatma cezaları verildi. Aslında Göztepe'nin bu başarısı hiç de tesadüfi bir başarı değil. Çünkü imkansızlıklardan çıkmış bir kulüp bir yıl gibi bir süre içerisinde yeniden yapılanmayla belki de imkansızı başardı. O yüzden futbol dinamiklerini de İzmir nezdinde harekete geçirecek olan bir başarıdır. Çünkü İzmir takımlarını da bir e, itekleyecek güçtür artık Göztepe. Buradan hedef Süper Lig olmalı ama P T T birinci Lig hedeflerine şu andan itibaren başladınız mı? Oraya bir kadro yapılanması, teknik heyette bunlar konuşuldu mu yoksa bir süre daha var mı o planlamalar için?
Vallahi şöyle, ben kendi adıma konuşayım. Ben çok özlediğim, hasretini duyduğum şampiyonluğun hala keyfini sürüyorum.
Hı hı.
E, bu akşam yine yemek yiyeceğim. E, o yüzden çok keyif alıyorum. E, dün Güzelyalı sahilinde yürüdük. E, Felekten bir gece çaldık diyelim e, abiyane tabirle. Güzel bir gündü.
Hı hı.
E, ben hala e, herhalde bir on on beş gün daha bu <laughs> mutluluğun keyfini sürerim diye düşünüyorum kendi adıma.
Hı hı.
Ama teknik kadronun başında e, Metin Diyadin gibi e, çok tecrübeli, bilgili ve donanımlı bir hocamız e, bana göre herhalde çalışmalarını yapıyordur kendi adına diye düşünüyorum. E, taraftar konusunda tekrar dönmek gerekirse e, terörist e, mi diye sorulan sorularda bence herkes e, çok büyük bir mahcubiyet yaşıyordur diye düşünüyorum.
Değil mi? En iyi cevabı vermiştir Göztepe taraftarı.
E, kesinlikle tabii kesinlikle o cevabı verdi.
Hı hı.
Şöyle düşünün, e, dünkü maçta e, onu da çok algılayamıyorum ama bizim Göztepe hep yetmiş bin kişilik, altmış bin kişilik stat diyoruz ama bizim Göztepe Spor Kulübü olarak otuz iki bin beş yüz bilet bastırma hakkımız vardı.
Hı hı.
Çünkü e, sol taraftaki kale arkası deplasman taraftarına e, hizmet ettiği için diğer taraflarda güvenlik çemberi şu bu boşluktaki otuz iki bin beş yüz taraftara bilet bastırdık ve otuz iki bin dört yüz altmış tane bileti sattık.
Hı hı.
E, yani e, bence bu rekordur. E, basılan biletlerin e, sadece kırkı satılmadı. Herhalde kırkı da bir yerde kaybolmuş.
Aman da hep böyle gitsin, hiç de bozulmasın.
Gidecek, gidecek. Evet, evet.
Hiç de bozulmasın çünkü İzmir'in buna ihtiyacı var. Çok çok teşekkür ederiz. Tekrar kutlarız.
Ben teşekkür ediyorum.
Tebrik ederiz. Hem yönetim kurulunuzu hem teknik heyeti hem futbolcuları, özellikle de Göztepe taraftarını. Bakalım seneye İzmir derbileri nasıl olacak? Şimdiden bizler de heyecanla bekleyeceğiz. Bir kez daha tebrikler efendim.
Evet. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun.